C S iki olumlu olumsuz yorumlar. Vakit geçirmek için oynanır. Şu an Ruslarına özel server açın. Fenerbahçe ile birlikte gençliğimin katili. Hile kullanmayanların atıldığı bir oyun. Bilgisayar kuruyorsun beş yüz F P S alıyorsun. İnternet alıyorsun yirmi M S alıyorsun. Ama sen hep bir masum çocuksun, hilelerin arasında hayatta kalmaya çalışıyorsun. Yapacağınız oyunu sikeyim, hileden geçilmiyor, bokumla oynarım daha iyi. Sadece kasa satmak için oynadığım oyun. Hile... Amk oyunu. Biraz oynadım, bence iyi fakat düzeltilmesi gereken daha hala çok şey var ve Rusların anasını bacısını yurdunu bayrağını atalarını dostunu düşmanını. Oyunun içinden geçtiniz. Eğlenceli fakat hilelere çözüm bulmaları lazım. on numara oyun, Rusça öğrenmek için güzel oyun. Bu amk oyununu Faceit dışında oynayanın kendine saygısı yoktur, adamı dümdüz vur hilesin diyor, Mevlana açıyor amına koduğun evlatları, sizi doğuran anın amına koyayım. Sırf adamlara sövmek için Rusça öğrendim ak. Daha fazlası için abone olmayı unutma.